Obama. Biri çıkmış, dünyanın düz olduğunu söylüyor. Bunları rapor etmek lazım.
Burada dünyanın yuvarlak olduğunu mu tartışacağız şimdi?
Eskiden güneşin dünya etrafında döndüğüne inanılırdı. Şimdilerde birileri çıkıp bunun tersini söyleyip bu bilimdir diyor. Herkesi dünyanın güneşin etrafında döndüğüne inandırıyorlar.
Dünyanın düz olması ve bizim her şeyin merkezinde olmamız karşı konulamaz bir saçmalıktır.
Bizleri şüpheci olarak tanıtan otoritelerin söylediklerine inanıyoruz. Onların ana akım medyasına karşı gelen şüphelerimizi bile duymak istemiyorlar. Siz şüpheciliğinizden vazgeçmeyin. Çünkü bize söylenen yalanlar karşısında ne kadar derinlere inerseniz gerçeği o kadar net görebiliyorsunuz.